Buyurun efendim, iyi günler.
İyi günler.
Bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. Siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz?
Ben Almanya'dan arıyorum.
Neresinden, hangi şehirden?
Ben o avukatla konuşacaktım.
Benimle konuşuyorsunuz, Şerif Issı'yla görüşüyorsunuz. Sosyal hizmetler uzmanı.
Ha, avukat hani.
Avukat değilim ben. Şerif Issı benim adım, sosyal hizmetler uzmanıyım.
Ha, Şerif ne?
Şerif Issı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun.
Ya ben 91'de işe girdim.
Evet.
Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. 3 sene çalıştım zıgaradan. Ondan sonra 3 sene zıgarada çalıştım.
Hatice Hanım, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun.
Ha, 91'de işe girdim ya.
Ben bilmiyorum. Bir saniye, beni dinleyin şimdi.
Sonra bir de burada çocuk oldu.
Beni dinleyin şimdi.
Ben 58 yaşındayım.
Şu anda beni dinleyin.
Ben çalabilir miyim burada?
Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi.